Herkese merhaba arkadaşlar. Bazıları sadece notumu yani ortalama merak ettiği için e, videoyu açıyor. O yüzden şimdiden söylemek istiyorum. Ortalamam seksen altı virgül bin otuz iki. E, ama beni dinlemek isteyenlere herkese iyi seyirler.
Herkese tekrardan selam. Hepiniz YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dokuzuncu sınıf ikinci dönem notlarımı paylaşmak istiyorum ve aynı zamanda ortalamamı açıklamak istiyorum. Bugün günlerden on dört Haziran. O yüzden biliyorsunuz on yedi Haziran'da karneler alınıyor. Şu an bütün hocalarım sözlerime falan girdi. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben nakil aldırdım. Yani okulumu değiştirdim. O yüzden bazı sözlerim diğer sözlerime göre daha düşük gelebilir. Birinci döneme kıyaslarsak düşük gelebilir. Çünkü hani yeni okulumdaki hocalar beni tanımadıkları için belki biraz daha hak ettiğimden az vermiş olabilirler. <laughs> O yüzden bunu da söyledikten sonra hemen videomuza başlayalım. Evet, şimdi ekran kaydı aldım. Bu arada e-okulu en sola, yani en sona koydum. Çünkü e, hani biraz moralim bozulmuştu bir not yüzünden. E, şu an gördüğünüz üzere buradan ya da buradan artık koyacağım. Benim ilk notum beden eğitimi ve spor yüz yüz. Yani sözlü olsun, uygulama olsun, işte yüz. E, ikinci notum biyoloji. İkinci notum biyoloji. Evet, çok güzel bir cümle kurdum. Ee, diğer dersimiz ise biyoloji arkadaşlar. Ee, ilk sınavdan yetmiş beş aldım. İkinci sınavdan yetmiş dört aldım. Aldım. Bir puan farkı var. Ee, biyoloji genel olarak pek yapabildiğim bir ders değil. Ee, sevdiğim bir ders de değil açıkçası. Ama katıldığım bir ders. Hoca bence bana iyi verdi. doksan dokuz, elli yedi. İkinci notum yetmiş. Bence güzel bir yükseltme oldu yani yaklaşık. Ee, ilk sözlüğüm yüz. Neden? Çünkü e, hoca bize dünya haritası sınavı yapmıştı ve ondan yüz almıştım. O yüzden sözlüğüm direkt zaten elli yedi ile yüz girildi. Dönemin başında bu. Ama ikinci yazılıyı ben eski okulumda değil, yeni okulumda yaptım yani. Ee, ve işte o kağıtta, notlar kağıdında, hani işte okulda okula veriliyor ya notlarım. İşte o şeyde, o kağıtta coğrafya yok. Neden? Çünkü benim eski sınıf hocam bana şey demişti. Hangi sınavları eski okulunda girdin dedi. Ben dedim ki şu şu edebiyat, biyoloji, kimya, tarih vesaire. İşte onları yaptım dedim. Ve sadece onları eklemiş. Yani mesela ben coğrafyayı yeni okulumda mı yaptım? Onu eklememiş. Çünkü sen yeni okulunda yaptın. Aynı zamanda performanslarım yok. O yüzden ikinci sözlüğüme yeni hocam girdi, seksen yedi. Şimdi din kültürü ve ahlak bilgisine geçtik arkadaşlar. Burada benim birinci sınavım gözükmüyor. Yok. İkinci sınavım ise yetmiş. Söz olarak doksan yüz girildi. Şimdi şurada bir soru işareti var. Neden birinci sınavın yok? Şöyle, çünkü benim eski okulumda din kültürü diye bir şey yoktu arkadaşlarım. O şekilde e, din kültürü diye bir dersimiz yoktu.
Diyeceğim bir şey yok yani, din kültürü yoktu. Ben de yetmiş aldım yine, çok iyi bence. Fiziğe gelince ilk sınavım doksandı. Mükemmel ötesi. O zamanlar harika yani, fiziği hep sevmiştim yani ama yeni okulumda yeni geldim ve soru tipleri o kadar farklıydı ki altmış beşe düştü direkt. Yani bir otuz beş yok yirmi beş puan düştü. Bence çok büyük bir fark çünkü yani gerçekten fizik çok sevdiğim bir ders. İşte sorun şu ki benim eski okulum çok daha ilerideydi ve yeni okulum çok gerideydi. O yüzden ben genel olarak eski konuları yani hani unutmuştum. Direkt unutmuştum yani hiç bilgim yoktu. Bir, Rama-, bir de Ramazan'a denk geliyordu ve hep uyuyordum derse. O yüzden o yüzden beşinci üniteyle hiçbir fikrim yoktu. altmış beş aldım. Tabii ki de benim için iyi demeyeceğim çünkü iyi bir şey değil bu. Ama sözlüme eski hocam girmiş ve yüz yüz olarak girildi. O yüzden çok mutluyum yine. Buradan da fizik hocama yani Sina Hoca'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Bir tanesiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Ee, buradan diyorsanız buradan selam veriyorum. Sonra görsel sanatlar ve müzik. Benim eski okulumda görsel sanatlar ve müzik diye bir ders yoktu. O yüzden hoca yani kendisinden koydu notları. seksen beş seksen beş, doksan doksan önemli ders arkadaşlar. Burada ben gerçekten kendime çok gurur duyuyorum. İnanılmaz kendimi bu konuda seviyorum. Hani başarabildiğim için ve kimse bana yapabileceksin demedi, yapamazsın dediler ama yaptım. O yüzden burada çok mutluyum. Neye geldik? İkinci yabancı dil. İkinci yabancı dil dediğim Almanca. Arkadaşlar ben eski okulumda Almanca görmedim. Tamam mı? Almanca yoktu benim eski okulumda ve Almanca ile hiçbir fikrim yok. Bir hafta kalmış ee, sınava. Ben de girdim. Çok çalıştım. Gerçekten çok çabaladım. Sonra gördüğünüz üzere e, eski okulumda zaten e, şey Almanca yoktu. Normal herkes gibi ikinci yazılıya girdim. Sonra birkaç gün sonra Almanca'nın birinci yazılısına girdim. Çünkü girilmesi gere- gerekiyormuş. Geçtik diğer derse. Diğer dersimiz kimya. Ee, kimyayı çok seviyorum. İnan öyle bir yani aşk olamaz. Aşk yaşıyorum ben kimyayla, tamam mı? Kimya çok sevdiğim bir ders ama hani doksanlı, yüzlü falan yok yani. Hiç almadım hayatımda. Ee, ama seviyorum yani zevk alıyorum. Hani kimyayı görünce çok böyle zevk alıyorum yani. Aynı şekilde o zevk e, matematikte de var. İnanılmaz seviyorum gerçekten. Ee, kimyadan ilk yazılıdan seksen iki, ikinci yazılıdan seksen aldım. Ee, yani çok böyle eyvah eyvah yani çok büyük bir fark değil bence. Çok da etkilemedi yani, düşürmedi notumu. Ama tabii ki de sözlüm düzelmiş. Sözlüme de eski hocam, yani eski okuldaki hocam e, girmiş. seksen beş doksan beş olarak girildi. Yani. Matematiğe gelince. E, matematiğe geldik arkadaşlar. Matematik İlk sınavım altmış dört. Tamam, belki hani çok böyle çok güzel bir not değil. Ee, ama ikinci yazılıda başaracağım, yüz alacağım falan diyordum. Sonra yetmiş beş aldım. Ama işte bunun sebebi de ben üçgenleri aslında çok iyi yapabiliyorum ama bunun sebebi benim okulumun nakil olması. Anlatabiliyor muyum? Benim sorunum değil, ben zaten yaparım arkadaşlar. Tamam, gerçek bir yana şaka bir yana. Şimdi şöyle, ben matematiğe telafiye girdim. Çok uzun bir hikaye. Telafiye girdim mesela. Ee, şöyle sorular sekiz soru falandı yani. Bilmiyorum. İki soruda bir ta-, iki soru çok, bir tane soru direkt dikkat hatasıydı. Birisi benim hani dikkatimin şeyi yoktu hani, anlatabiliyor muyum? O kafa yoktu bende. Aslında yapabilirim ben normalde ama o şey yoktu bende. O zeka şeyi yoktu o dakikalarda özellikle. Ee, yetmiş beş aldım. Yine güzel yani. yetmiş beş üçgenler, geometri bence yani okey yani kabul edilebilir bir not. Ee, onun dışında sözlüme yeni hocam girdi. İşte on sebeplerinden bir tanesi de notlarımın o kadar da olmaması. Matematiğin olmaması. Çünkü ben matematiği yeni okulumda yaptım. Eski okulumda değil. Evet. O yüzden doksan doksan girildi, ee, yeni hocam tarafından. Bence gayet iyi ama ben zaten quiz yaptım. Hoca quiz yapıyor ve ona göre performans notları veriyor. kırk üzerinden değerlendiriliyor ve ben kırk üzerinden otuz altı aldım. O yüzden bence bu güzel bir... Sağlıktan ilk sınavdan, yani eski okulumda ben seksen yedi almıştım. Ee, ikinci yazılıyı yeni okulumda yaptım ve altmış aldım. Ee, sözlüm normalde ikinci hocam, ya ikinci hocam diyorum ya, iki, yani yeni okulumdaki sağlık hocam bana yetmiş girdi. Aslında şey girmesini istemiyordum çünkü zaten sanıyordum ki birkaç gün önce işte eski sağlık hocam bana gireceğini düşündüm ama işte o kağıtta sağlık yoktu. O yüzden e, yetmişti ve e, birinci sözlüme de girmesini istedik ve altmış girdi. Geldik. Eski okulumda seçmeli drama yoktu ya da drama diye bir ders yoktu. Ama hoca bana do- sözlü olarak doksan beş yüz ve uygulamaya da yüz vermiş. E, bence gayet güzel. İslamiyet ve medeniyet kültürüne gelince, eski okulumda İslamiyet ve medeniyet kültürü diye bir ders yoktu. Ee, birinci yazılına girmedim. Ben de girmedim. İkinci yazılıya girdim yani işte dediğim gibi bu hepsi bu sınav haftasında, şu iki sınav haftasında oldu ya, her şey sınav haftasında oldu yani. Sınav, birinci sınav haftam bitti. Sonra cuma günü yani birinci haftada işte nakilim onaylandı. Pazartesi okula geldim ve işte bazıları ben girmiştim, onlar girmemişler. İşte ben e, bazı şeylere girmemişim, onlar birinci haftada girmişler. İşte on telafisine gir falan, herkes bitirdi, ben bitirmedim. Sözlüme doksan doksan verdi. Bence gayet iyi. Araya gelince arkadaşlar tarihten yetmiş bir ve altmış dört aldım. Aslında ikisini de ben eski okulumda girdim. Ama yani çok kötü arkadaşlar. Tarihim yok yani, yok ötesi yok. Ama eski hocam bana doksan doksan vermiş. Buradan Ali Hoca'ya çok teşekkür ederim.
Ve ediyorum.
Edebiyatına geldik. İlk sınavım elli dokuz. Benim ikinci yazıya gelince seksen bir. Burada bir olay var ama şimdi anlatamam ben çünkü şu an on yedi dakika oldu. Neyse, hoca da sözlüme yüz yüz girmiş. Yabancı dil yani İngilizce e, birinci sınıfım yüz, ikinci sınıfım seksen sekiz.
Teşekkür ederim.
E, Sözlü notumda yüz yüz girildi. Burada proje de var aslında İngilizce için ama projem gözükmüyor. İnternete girersem ancak gözüküyor ama projemi de söylemek istiyorum. Buradan projem yüz ve son olarak ortalamam seksen altı virgül bin otuz iki ve takdiri hak ettim. Şimdi burada konuşmak istiyorum biraz arkadaşlar bununla ilgili. Şimdi benim ilk şeyim yani birinci dönem ortalamam doksan virgül dokuzdu ve şu an seksen altı. Tamam mı? Yani doksan seksen altı, dört puan düşüş var. Bunun büyük sebeplerinden biri nakil olmam ve işte o soru tiplerine alışmamam ya da hocanın, yani hocaların işte sorma şeyine alışmadığım için olabilir. Onun dışında e, sözlerimin çoğu, yani çoğu demeyeyim de yarısı e, yeni hocalarımın girdiği yüzünden olabilir. Çünkü e, yani mesela işte bana seksen veriyorlar ya da herhangi bir not veriyorlar ama belki benim eski hocam daha yüksek verecekti. Verecekti. Ama olmadı yani. Sıkıntılar oldu ama gerçekten yani kurtuldum ya. Olarak şu an yaz tatilindeyim ve işte derslerden kurtuldum. Ona mutluyum ve artık önemsemiyorum. Bir şey olmaz çünkü hani yıl sonu ortalamam seksen yedi olacak. Bence gayet iyi bir seksen yedi yani. Bence gayet iyi seksen yedi. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.